Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Umarım sizler de yapar dener, siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Ee, kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde kendi rengiyle yaptım. Böyle ilk, ilk aşamamda e, kendi rengiyle olacak bu şekilde. Şimdi hemen ilk zürafamın içine iniyorum. Zürafa boşluğu bırakmadan iki tane zürafamı yapıyorum. Geri alıyorum. Hemen bir zürafa üzerine tekrardan geri alıyorum. Buraya kiprik yapıyoruz. Hemen iki bir tepesine kadar geliyorum. Üzerine kiprik yapıyorum. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İlk aşamamı bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Modelimi çıkarmak için bu kadar yeterli. Evet, bugünkü modelimin tamamı böyle olacak. Böyle herkesin yapabileceği tarzda çıtı pıtı, böyle çok şirin bir model. Çok da gösterişli arkadaşlar.
Şimdi arada bir tane kipriğimi atladım. Hemen buraya şöyle kiprik yapacağız. Şu boyutta. Şimdi bunu tekrardan bu tarafa dönüyorum. Bakın bu tarafa döndüm. Tekrardan geri bu tarafa döndüm. Buradan ipimi keseceğiz. Hemen bir tane yine atlıyorum. Sizler yazmanızı yaparken bu şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. İplerinizi sonradan temizlersiniz. Burayı bu şekilde ilerleteceğim. Burası bu şekilde arkadaşlar. Modelimin sarı kısmını bu şekilde de ilerlettim arkadaşlar. Şimdi aradaki pıtırcıklarımızı yapalım bu rengimle. Araya birer tane böyle sıkı iğne atacağım. Modelime şöyle canlılık katsın istedim. Aradaki iplerimizi temizleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen hepsini şöyle yapayım.
Böyle dikkatli bir şekilde dip kısmından keselim. İplerimizi sıkıca çekelim arkadaşlar. Sıkı düğüm atarsak açılma olmaz. Evet, pıtırcıklarımızı da attık. Şimdi hemen çiçeklerimizi yapalım. İpimi takmamışım, hemen takıyorum. Sizleri birazcık bekleteceğim. Şimdi bu sarı kısmıma tam ortaya gelecek şekilde ipimi tutturuyorum arkadaşlar. Şöyle şu tarafa, yan tarafına, tam orta değil pardon. Şimdi hemen bir tane kipriğimi yapıyorum. Önce kipriğimin boyunu ayarlıyorum. Böyle boyunu ayarladım. Bir tane sıkı iğne yapacağım arasına. Tekrardan kiprik. Bir tane sıkı iğne, bir tane kiprik. Bu şekilde dört tane kiprik yapacağız. Hemen bir tane daha sık iğne yaparak bitiriyorum.
Şurada başta bir tane sık iğne yapıp ondan sonra kipriğimi yapacaktım arkadaşlar. Şöyle bir tane boş batalım. Sonra kipriğimi yapalım. Evet. Çiçeklerim bu şekilde. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle çıtı pıtı gösterişli muhteşem bir sıralı modelim oldu arkadaşlar. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener. Siparişlerinizi alırsınız bu güzel tatlı modelimle. Şöyle duruşuna da bakalım. Fiyat kısmına da geçecek olursam sıralı bir model arkadaşlar. Hiçbir boşluğu yok. En az işçiliğinize göre tabii ki dokuz yüz T L'den başlamalı. Tabii yeni öğrenen arkadaşlarımız dokuz yüz altıda yapabilirler. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.